on on altı Mayıs Engelliler Haftası.
Hepimiz aynı dünyada yaşıyoruz.
Eşit olmak için aramızda engel yok.
İşaret dili öğrenerek seni anlamaya çalışıyorum. Çünkü sana yardımcı olmak istiyorum.
Engelli olmak bizi sizden farklı yapmaz.
Engel sadece düşüncededir.
Ben yürüyemiyorum ama bu sevmeme engel değil.
Ben duyamıyorum ama bu anne olmama engel değil.
Ben göremiyorum ama bu şarkı söylememe engel değil.
Gözle gerçeği göremezsin, yüreğiyle aramalı insan. En büyük engel sevgisizliktir.
Engelleri sevgiyle aşıyoruz.
Biz sizleri çok seviyoruz.